Evet e, sevgili arkadaşlar, şu anda Trabzon Boztepe'deyiz. Boztepe Trabzon'un bir ilçesi ama Boztepe'den muhteşem bir Trabzon'un görüntüsü var ve biz şu anda e, neredeyiz efendim? Bakalım, sizlere bir hikaye anlatacağım burada. Evet, gördüğünüz gibi Şehidi Muazzez Ali Şükrü Bey, Ali Şükrü Bey'in e, mezarı ve anıtındayız. Kimdir Ali Şükrü Bey, sizlere biraz anlatalım. Ali Şükrü Bey denizci bir ailenin çocuğu olarak bin sekiz yüz seksen dört yılında İstanbul'da Kasımpaşa semtinde dünyaya geldi. Babası Trabzon'un Beşikdüzü nahiyesi eşrafından Bahriye Kolağası Reiszade Hacı Ahmet Efendi, annesi Sadberk Hanım'dır. İlk mektebi Trabzon'da bitiren Ali Şükrü Bey, babasının isteğiyle kardeşi Şevket Bey ile birlikte bin sekiz yüz doksan sekiz yılında Heybeliada'da bulunan Mektebi Fünun Bahriye-i Şahne'ye, yani şimdiki adıyla Deniz Harp Okulu'na kaydolmuştur. bin dokuz yüz üç, bin dokuz yüz üç yılında eğitim için İngiltere'ye gitmiştir. bin dokuz yüz dört yılında Mektebi Fünun Bahriye-i Şahane'den Bahriye Erkan Harbiye Mülazımı, yani Bahriye Kurmay Teğmeni olarak mezun olup Osmanlı donanmasında göreve başlamıştır. yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz on bir'de Bahriye Yüzbaşı Ali Şükrü Bey çeşitli gemilerde seyir subaylığı yapmıştır. Donanma Cemiyeti tarafından nakliye gemisi olmak üzere Almanya, İngiltere, Romanya'ya gönderilmiştir. Balkan Harbi'nden sonra ordudaki görevinden istifa etmiştir. Ali Şükrü Bey Birinci Dünya Savaşı sonlarında Babıali Caddesi'nde kendi ismini taşıyan bir matbaa kurarak basın hayatına girmiştir. on iki Ocak bin dokuz yüz yirmide İstanbul'da toplanan Meclis-i Mebusan'da ve yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara'da açılan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Trabzon mebusu olarak görev yapmıştır. yirmi iki Nisan bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Misak-ı Milli görüşmelerinde ben hiçbir vakit bugüne kadar ve bugün dahi Osmanlı sancağının dalgalandığı coğrafyayı unutmadım ve unutmayacağım diyerek gönlündeki misak-ı milli sınırlarının Osmanlı sancağının dalgalandığı bütün Müslüman beldeler olduğunu belirtmiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde etkili muharip tavrıyla bilinen Ali Şükrü Bey, milli mücadeleye hizmetini yirmi yedi Mart bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde şehit edilişine kadar devam ettirmiştir. Ali Şükrü Bey on Nisan bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde belediye binası önünde cenaze namazı kılınarak işte bu gördüğünüz Boztepe'deki ebedi istirgahına, Türk halkının gönlüne hatm-ı şerifler eşliğinde defnedilmiştir. Allah şehidimizi nurlar içinde yatırsın. Ee, mekanı cennet olsun efendim. Ali Şükrü Bey'in e, Boztepe'de bulunan mezarı anıtındayız şu anda ve bizler de bir Fatiha'mızı esirgemeyelim şehitimiz için. Şehit Muazzez Ali Şükrü Bey, Trabzon Milletvekili mebusu, aynı zamanda bin sekiz yüz seksen dört ve bin dokuz yüz yirmi üç e, yılları arasında yaşamış Ali Şükrü Bey.
Evet efendim. Ve burada ebedi istirgahat eski ebedi istirgahına e, defnedilen Ali Şükrü Bey'i biz de rahmet ve şükranla anıyoruz. İşte Boztepe, Hakim Tepe ve Trabzon ili.